Herkese merhaba millet. Uzun zamandır inceleme çekmiyordum. Açıkçası inceleme kısmını biraz daha Berkan'a bıraktım. Ben biraz daha böyle farklı ürünlerle karşınıza gelmek, farklı konularla karşınıza gelmek istiyorum ve bu incelemede onlardan bir tanesi olacak açıkçası. Elimde Razer'ın Blackshark versiyon 2 Plus adını verdiği kulaklığı var. Hatta kutusu da şurada arkada bir yerde duruyor. Bu kulaklığı anlatmak için karşınıza geldim. Peki neden özellikle bu kulaklık için ben bu videonun, bu kameranın önüne geçtim? Şundan dolayı. Şimdi ben evde aralıksız olarak FPS oyunlarını oynamaya devam ediyorum. Özellikle de Call of Duty oynuyorum. Modern Warfare oynuyorum. Call of Duty Mobile oynuyorum. Yani benim online FPS deliliğim devam etmekte. Yıllardır süren. Counter Strike'dan başlayan. Bu kulaklık elime geçtiği zaman da benim hayatımda büyük bir değişiklik yaptı oyun hayatında. Neden? Önceki kulaklığımla bu kulaklık arasındaki en büyük sorun şuydu. Call of Duty oynarken benim kulağında bu kulaklık olan fakat ölmüş olan arkadaşım benim duymadığım sesleri duyup düşman sağdan geliyor soldan geliyor diye beni uyardığında ben bir anda elimde büyük bir silahın eksikliğini fark ettim. Ve kulaklığı inceleme için Razer'dan rica ettim. Kulaklık geldikten sonra ise açıkçası evdeki düzenim bile değişti. Benim evde Quadcast'im var. Aynı bu mikrofondan bir tane daha var. Yayınlarımın hepsini, kayıtlarımın hepsini ondan alıyorum, onunla yapıyorum. Bu çok güzel bir mikrofon ama bunu artık ofiste kullanacağım. Çünkü bu elimde tuttuğum kulaklığın en büyük avantajını, keyfini çıkartmaya başladım. Bu kulaklıkla beraber gelen bir kardioid mikrofon var. Videonun devamında bu mikrofonun ses kalitesini size anlatacağım. Bununla beraber gerçekten daha önce kullandığım kulaklığı mikrofonu iptal edip de böyle bir mikrofon kullanmaya geçme sebebim tamamen ortadan kalktı. Çünkü ben artık bununla beraber bir yayın yapabilecek kaliteye eriştim.
Bu kaydı ise doğal ortamımda yapıyorum. Şu anda sağ tarafımda pencere açık, sağ ön tarafta. Oradan dışarıdan sokağın sesi geliyor. Yan tarafımda kızım ders görüyor. Ve bu da bu mikrofonun bulunması gereken ideal açı. Sesimi böylelikle net olarak duyabiliyorsunuz. Bu kaydı ise OBS Classic'le yapıyorum. Şimdi biraz daha uzaklaştırayım mikrofonu. Bu tamamen doğal ortamım. Yan tarafta kızım konuşabilir, dışarıdan herhangi bir şekilde ambulans geçebilir. Yan tarafta biraz yakında bir inşaat var, onun sesini belki duyabilirsiniz ama şu an hiçbirinden ses gelmiyor. Yalnız dışarıdan biraz uğultu geliyor, o kadar. Biraz daha uzaklaştırdım. Şimdi genelde mikrofon böyle olduğu zaman oyundaki arkadaşlarım abi mikrofonu ağzına yaklaştır diyorlardı. Çünkü ben mikrofonu bırakıp kahve yapmaya vesaire gitmiş oluyordum. Şimdi biraz daha yaklaştırayım. Tekrar eski haline getireyim. Evet, artık ideal halinde mikrofon. Buradaki ses kaydının kalitesi tamamen sizin kulaklarınızda duyduğunuz şekilde.
Şimdi biraz Razer'dan başlayalım. Bunun fiziksel özelliklerinden başlayalım. Bu enteresan bir tasarıma sahip. Şimdi önceki Razer kulaklığım benim kafamda saç olmadığını fark ettiğiniz üzere tacı da kırıldığından dolayı hangi kulaklık olduğunu işte unuttum. Onu alta bir yere yazarız veya açıklama kısmına. Kafama batmaya başlamıştı. Yani bu kulaklık test yerine benim gibi saçsız adamları hesaba katmamışlar. O yüzden Razer kulaklığımı kenara koymak zorunda kalmıştım. Kullanamıyorum çünkü kafama batıyor. Bu kulaklıkla beraber bir defa o problem ortadan kalktı. Çünkü bunun burada çok güzel bir kumaş dokusu var taç kısmında. Sporcunun kullandığı klasik bir yapı bu. Aynı yapı aynı zamanda burada kulakların üzerine de bulunuyor. Kulaklarınızı terletmiyor. Klasik olarak artık yıllardır bildiğiniz üzere tüm incelemelerimizden kumaş yapı sayesinde evet dışarıya ses kaçıyor. Dışarıdan ses gelimi konusunda, yani onu alma konusunda da büyük bir izolasyon yapmıyor ama rahat ediyorsunuz. Bu aynı zamanda son derece hafif bir kulaklık. Uzun süre kullansanız bile sizi yormuyor. Gerçekten yormuyor. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Taç kısmında özel dikişi deri bir kaplama var. Çok şık görünüyor. Çok fonksiyonel ve kullanım bakımından da gerçekten rahat bir kulaklık. Bunu size gönül rahatlığıyla <laughs> söyleyebilirim. İkincisi, benim en çok korktuğum bu tasarımda ve en çok hoşuma gitmeyen şey ise kulaklıkta şu tasarım oldu. Bunlar böyle içeri girip çıkabiliyor. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Fakat nedense şu teller bana biraz güvensiz geldi. Yani bunu çantanızda bir baskı altına bıraksanız bunlar bükülür mü bükülmez mi? Bana biraz bükülebilir gibi geliyor ama zaten bir defa ayarladıktan sonra bunu da değiştirmiyorsunuz. Ve güzel kısım ise şu: bunu kapatmazsanız eğer ayarını çok fazla kendi kendine değiştirmiyor. Sabit tutuyor. Bu da aslında güzel bir özellik. Şu küçük kablocuklar ise açıkçası bana hiç rahatsızlık vermedi. Hiçbir şekilde takılmadı. Başka güzel bir ayrıntı var. Bu kısımlar bildiğiniz gibi parmak izi yapar. Çünkü bunlar düz plastik olur. Burada pütürlü yapmışlar bunu. Bu sayede bu yapının üzerinde herhangi bir parmak izi, eğer tabii vıcık vıcık ellerinizden pizza falan yemediyseniz kalmıyor. Bu da güzel bir avantaj. Ha nedir? Bunu çevirip masanın üzerine koyamıyorsunuz. Çok da önemli değil. Çünkü sonuçta mikrofonu çıkabiliyor ve isterseniz 3,5 milimlik olduğu için istediğiniz yerde de rahatlıkla bunu bir müzik kulaklığı olarak kullanabiliyorsunuz. Çok iyi performans veriyor çünkü bunun üzerinde 50 milimlik sürücüler var. Bu sürücü de size çok geniş bir ses aralığı veriyor. Bu kulaklığın ikinci büyük avantajı da bu. Yani ses aralığı geniş ve mikrofonu gerçekten çok ama çok kaliteli. Bundaki olay şu, bu mikrofonu kulağınıza, pardon ağzınıza yaklaştırmanız gerekiyor. Ağzınıza bunu yaklaştırmazsanız eğer, şuradayken mesela sesi çok iyi almıyor. Biraz yaklaştırdığınız zaman ise sesiniz çok net ve çok güzel bir şekilde alıyor. Sizi de rahatsız etmiyor. Şimdi bunları bir kenara koyalım. Ha şu da var. İşte kablo toplayıcısı falan filan var ki bu güzel bir özellik. Üzerinden çıkmadığı için kaybedemiyorsunuz. Ben bunu seviyorum. Bunu da burada söyleyeyim. Kablo demişken şunu da belirteyim. Bu kablo dolanıyor. Maalesef bu mikrofonun şu yandaki tasarımdan sonra sevmediğim ikinci özelliği de bu oldu. Bu mikrofonun bu Kablocu başınıza biraz dert olabiliyor. Bunu da kenara koyarsak. Ses ayar kısmına gelelim. Şimdi ses ayarında şu mumla yapabiliyorsunuz bunu. Bu ayar tuşunun güzel bir kısmı var. Bu tam ortaya geldiği zaman bir girinti var burada. Ortaya geldiğini elinize çevirdiğiniz zaman hissedebiliyorsunuz. Bunun sayesinde sesin tam ortasına geldiğinizi anlayıp ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Mikrofonun bir ses ayarı yok. Onu yazılım üzerinden yapmak zorundasınız. Razer Synapse 3 kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızın ayarını kullanabilirsiniz. Orası size kalmış ama ses tarafında böyle bir özellik var. Peki mikrofonunuzun sesini ayarlamıyorsunuz ama açma kapatmak istiyorsanız burada bir tuş var. Bunun malum yeşili görünürken açık, basılı olduğu zaman kapalı. Bunu sık sık unutabilirsiniz bu kulaklığı kullanırken, haberiniz olsun. Niye ses gelmiyor diye aranabilirsiniz. Çok basit ve çok hızlı bir kullanım sağlamış. Çok da kolay bir şekilde alışıp elinizin altına getirip basıp bırakıp kullanabiliyorsunuz bunu. Alışabiliyorsunuz yani. Şimdi bunu bir kenara koyarsak ses kartına gelelim. Bu ses kartından beraber tabii ki 3.5'luktan 7.1 desteğine geçiyor kulaklığınız. Bunu tabii istediğiniz mikrofonla, kulaklıkla ileride kullanabilirsiniz. Aslında bu size büyük de bir avantaj sağlıyor tabii ki. Yani atıyorum kulaklığınıza bir şey oldu, başka bir kulaklıkla bunu kullanmaya devam edebilirsiniz. 3.5'luk bir girişi var. İkinci güzel kısım 3.5'luk olduğu için bunu cep telefonunuzla ve konsolunuzla kullanabilirsiniz. Her tarafta bu çok fonksiyonlu kulaklığı kullanma imkanınız var ve Razer Synapse 3 yazılımı üzerinden de ince ayarlarınızı yapabilirsiniz. Şunu net olarak söyleyeyim. Düşmanlarınızın nereden geldiğini, ne kadar mesafede olduğunu, duvar arkasında olup olmadığını, silah atışının nereden geldiğini vesaire vesaire tüm bunların hepsini bu kulaklıkla rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Yani ses kasmak istiyorsanız bu iyi bir kulaklık. Eğer karşınızdakine sesin net gitmesini istiyorsanız ve yayıncılık yapmak istiyorsanız bu iyi bir kulaklık. Uzun süre kullanmak istiyorsanız ve sizi yormasın diyorsanız bu iyi bir kulaklık. Kablosu dolanmasın diyorsanız bu kulaklık size göre değil. Biraz daha uzun bir kablo olsun istiyorsanız, ki aramsınız bilmiyorum ama bence yeterli bir kablo bu. 1,5-2 metrelik bir kablo. Bu kulaklık size göre değil. Şu kısımlar haricinde dayanıklı bir kulaklık olsun, kesinlikle hiçbir şey olmasın diyorsanız 4.3, 4 üzerinden 3 verebilirim bu kulaklığa. Şunlar beni biraz açıkçası korkutuyor. Bunlar dayanıklı tel malzeme. Ama dediğim gibi çok büyük baskı altında uzun süre bırakırsanız eğilebilir. Ama gerçekten bunu da başarırsanız sizi tebrik etmek isterim. Uzun zamandır birçok kulaklık incelemesi yapıyorum. Birçok Razer kulaklık incelemesi de yaptım. Bu şimdiye kadar elime geçmiş olan fonksiyonelitesi bakımından ve bulunduğu fiyat aralığına bakarsak en iyi Razer kulaklığı diyebilirim size. Bu fiyat aralığında rakiplerine de bakın ama rakipleri arasında gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir model. Ben bu kulaklığı çok uzun süre kullandım ve kullanmaya devam ediyorum açıkçası. Bundan sonra da vazgeçmeye, bırakmaya pek niyetim yok.
En fazla bunun kablosuzuna falan geçerim diye düşünüyorum eğer gelirse ileride. Ama şu fiyat aralığında alabileceğiniz en iyi Razer kulaklık bu. Yayıncılık da yapmak istiyorsanız özellikle mutlaka size tavsiye ederim. Benden şimdilik bu kadar. Sorularınız varsa lütfen aşağıya yöneltmek konusunda elinizi korkak alıştırmayın. Biz her soruya mümkün olduğu kadar çabuk cevap vermeye çabalayan bir kanalız. Biz oyuncuyuz, işimizi seviyoruz. Oyuncu ekipmanlarını incelemeyi, aslında tüm teknolojik ekipmanlarını aynı zamanda tabii ki incelemeyi seviyoruz. Benden şimdilik bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.